Evet. Sevde ile Oğuz rakip oldu. Bilek güreşi yapacaklar. Evet, düzgün bir şekilde koyun ellerinizi bir.
Koydum.
Bak şöyle yukarı kaldırın. Heh, sen de şuraya şöyle koy. Heh. Böyle. Heh. Heh, böyle. Hadi 1, 2, 3.
İki. Dur bir elimde hadi. Hadi.
Hadi.
İki.
<laughs> Ama ya bir dakika, ama sen de birden yaslanıyorsun çocuğa.
Oğlum ama sen iki elinle.
Çocuk da bak hadi. Gel tut şimdi. Tut kardeşin elini.
Gel.
Hadi. Tuttun mu?
Evet.
Öteki kolunu indir aşağı. He. He, indir böyle. He. Bir. Yaslan yaslan.
İki.
Ya, devirmeye çalış. Sen de çalış. Tut hadi, yakın birbirinizi şimdi. Bir. İki. Tamam, başlayın hadi. Üç. Aa, Oğuz ya.
Sen elle ya, ben söyle.
İki elle yok oğlum. Bir elini yapacağım. Bir daha hadi.
Yaptım. Baba elini verme oldu. O bir elini hemen yapıyorsun.
Tamam. Heh. Heh, bir elin burada dursun. Tamam mı?
O şeyde tut.
Heh, yaparsın yaparsın hadi. Bir.
İki.
2, 3. <laughs> Ne?